Şanlıurfa'da özellikle kış aylarında vatandaşların tükettiği paça çorbası, zengin vitamin ve mineral içeriği dolayısıyla uzmanlar tarafından doğal antibiyotik olarak tanımlanıyor.
Kış ayları yaklaştı. Yani şu anda kelle paçaya baya bir rağbet var. Bağışıklık sistemini güçlendirir, kuvvetleştirir. Yani hani bu aylarda yenilecek gıdalardan biridir.
Kentin tarihi sokaklarındaki işletmelerde ustalar özenle hazırladıkları kelle paçaları müşterilerine servis ediyor.
Kelle, işkembe, paça, bumbarla birlikte yani yaklaşık biz buna takım diyoruz. Bir 40-50 takım falan şu anda bir satışımız var.
Sabahın ilk ışıklarıyla başlayan paça çorba telaşı akşam geç saatlere kadar devam ediyor. İçeriğindeki vitamin ve mineraller sayesinde bağışıklık sistemini güçlendiren, vücuda güç veren paça çorbası uzmanlarca da tüketilmesi tavsiye ediliyor.
Kelle paça organiktir. Bu piştiği zaman da 4 saat 5 saat böyle ateşte pişiyor.